Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. SAĞTUR mevkindeyiz. Tabi denize 750 metre mesafedeyiz. Bugün sizlere bu harika villayı tanıtacağım. 4 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan güzel bir villa değerli arkadaşlar. Tabi burası toplamında 5 adet tam bağımsız bölüm var. Yani 5 adet tam müstakil evler var. İçinde bir tanesini tanıtacağız değerli arkadaşlar. Diğerleri satıldı. Hiç oturulmamış, sıfır yapı. Tabi bu diğerlerine göre bol ekstralı. Bol ekstralı dediğimizde teras kısmına baktığınız zaman giyotin camla kapatılmış teras kısmını da komple yaşam alanı yapmış. Yani orayı da sayarsak aslında iki salon diyebiliriz. Tabi bu mini bir site gibi, site değil aslında. Sadece ortak alanımız bu yüzme havuzu. Yani yüzme havuzu da var. Denize 750 metre harika bir villa tanıtacağım. Her bir villanın da arsa payı 300 metrekare değerli arkadaşlar. Her bir villanın arsa payı 300 metrekare. Şimdi biz villamıza ait olan girişimiz tamamen müstakil. Villamıza ait olan bahçe alanına bakalım. Detaylı bir şekilde hepsini dolaşalım. Villamızın ön tarafta gördüğünüz üzere bir balkon alanımız var. Kare korkuluklar ve camlarla kapatılmış. Sınırımız bu şekilde. Tabi bahçe alanı sadece bize ait. Gördüğünüz üzere burası, bu bahçe sadece bize ait. Giriş kısmımızda yani çünkü villa köşe konumunda müstakil girişlidir. Giriş kapımız şurası. Yaya giriş kapımız gördüğünüz gibi hemen şu yaya giriş kapısı. Tabi oldukça geniş bir bahçe. Komşuyla yan tarafta hem çimçitlerle kapatılmış hem çeşitli bitkiler yapılmış. Tamamen izole bir hal almış. Tabi aynı zamanda dört cephesinde de kamera güvenlik sistemleri hazır çalışır vaziyette duruyor. Devam edeceğiz. Villanın yan tarafındaki bahçeyi de görmek istiyoruz. Hemen giriş kısmımız burası. Villanın yan bahçesi de şu şekilde. Tabi bitkilerle bölme yapılmış. Bitkilerle bölme yapılmış. Yarısı diğer villanın, diğer yarısı da mevcut tanıtımını yaptığım villanın. Tabi girişimiz orada demiştik. Denizden geldiniz. Yorgun argın kumlardan ayrılmak için burada da duş yerimiz var. Burada duşunuzu alıp evin içerisine girebilirsiniz. Çelik kapının girişinde temper camla bir kabin yaptırılmış değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çelik kapının önüne geldiğimizde burayı kiler olarak nasıl isterseniz o şekilde dizayn edebilirsiniz. Kapımızı açıp içeri gireceğiz. Tabii ben Sinan kardeşimi de içeri davet edeceğim. Sinan gel böyle. Çelik kapımızı kapattığımızda güzel bir koridor alanımız var. Antresit renginde vestiyer alanımız var. Tavanda da beyaz ledli ışıklandırmamız var. Hemen şöyle baktığımızda burada da tuvalet alanı, Hilton dolabı ve çift açımlı vasıtas penceremiz var.
Salon ayrı mutfak demiştim. Sinan orayı gösterirken koridor kısmını tekrar gösterir. Merdiven altında ne yapmış? Burada da kiler tarzında evin ekstra eşyaları olunca buraya stoklayabilirsiniz. Çift açılımlı panel kapımız var. Kapıyı açtığımızda salona giriş yapıyoruz. 60'a 120 granit seramikler var gördüğünüz gibi. Tamamen mustakil bir salon. Tavanlarda mavi ışık spotlar var. Mavi ledler var tabi. Klima tesisatları duvarın içerisinde. Arka cepheye çıkış için sürgülü kapımız var. Televizyon ünitesi buraya düşünülmüş. Kalorifer tesisatları döşenmiş. Altları sabit, üstü çift açılımlı olmak üzere güzel pencereler var. Buradan da hem havuz başına hem veranda alanına çıkışımız söz konusu. Oldukça geniş bir salona sahip. Televizyon sistemini iki yere koymuş. Dilerseniz orayı, dilerseniz de burayı kullanabilirsiniz. Bütün kapı ve pencerelerde panjur sistemlerimiz mevcut. Sineklik sistemlerimiz mevcut. İskanlı, kat mülkiyetli. Ayrı mutfak demiştik. Bu villanın diğer villalara göre bazı ekstraları var. Nedir? Mesela diğer villalarda karşı duvarda olan mutfak dolabı tek duruyor. Burada da ekstradan dolap yapılmış. Hemen buzdolabı yeri buraya düşünülmüş. Fırın, mikrodalga, güzel çimston tezgahımız, siyah granit evyemiz, bulaşık makinesi yeri, set üstü ocak, dablumbaz. Mutfaktan da havuz başına, veranda alanına çıkışımız var. Burada da ekstradan güzel dolaplar yapılmış. Kuru zahirenizi koymak için oldukça kullanışlı bir mutfak dolabı değerli arkadaşlar. 4 oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşuyor. Arsa payımız 300 metrekare, villamız tam bağımsız. Değerli arkadaşlar, şimdi üst kata çıkacağız. Burası çocuklu aileler için, çocuklar merdivenden düşmesin diye kare yuvarlak korkuluklar yapılmış. Tabii yukarıya doğru çıkarken alın kısımları beyaz, üstü galaksi siyah dediğimiz siyah mermerlerle yapılmış. Merdiven kovanını aydınlatmak için sabit camlarımız söz konusu. Üst kata çıktığımızda hemen koridor kısmı, güzel bir yatak odası, oldukça kullanışlı, güzel bir iç dekorasyon yapılmış. LED'ler, spot lambalar, yatak başları vavyen, ön tarafta sabit bir pencere, sinekliklerle beraber buradan da balkona çıkış için kapı verilmiş değerli arkadaşlar. Yerler zaten 60'a 120, gene porselen seramik, laminat parkeden ziyade hem işçiliği daha temiz, temizlenmesi daha kolay hem de uzun ömürlü seramik. Hemen ikinci yatak odasına geçiyoruz. Oldukça geniş odalar sahip. Gene tavanlarda ledler, spotlar, yatak başları vavyen, kalorifer tesisatları döşenmiş. Yola cephe harika bir villa. Buradan da gördüğünüz üzere altları sabit, üstleri çift açılımlı. Bu odamız ebeveyn banyolu. Sinan kardeşim banyoyu da sizlere göstersin. Oldukça kullanışlı bir villadan. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize 750 metre mesafedeyiz. Bugün sizlere 4 oda, bir salon, ayrı mutfak, tam bağımsız, tam müstakil bir villa sunumunu yapıyorum. Tabii aynı zamanda şöyle merdiven kovanını da Sinan kardeşim gösteriyor. Halen birinci kattayız. Üçüncü yatak odasının içerisine geldik.
Burada da oldukça kullanışlı bir yatak odamız mevcut. Bir Fransız balkonumuz, ufak mini bir balkon burada mevcut. Yatak başları gene vavyen şeklinde gün ışığı ledlerimiz mevcut. Yatak başlarının üstünde iki tane aplik lambalarımız söz konusu. Tabi birinci katta 3 odamızı tanıttık. Şimdi genel banyomuzun içerisine gireceğiz. Genel banyonun içerisine geldiğimizde oldukça güzel bir duşakabinimiz söz konusu. Şeffaf temper cam, içerisinde sarı, siyah karolaj. Burada da nişlerimiz söz konusu. Vitrifiye malzemesi oldukça kaliteli ve güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Tuvalet alanı. Burada beyaz Hilton dolap. Üzerindeki seramik aviye çamaşır makinesinin kabin içerisine alınmış. Hemen şöyle baktığımızda burada da 80 litrelik termosifonu kamufle etmek için dolap yapılmış değerli dostlar. Şimdi üst kata çıkacağız. Yani müştemilat kısmına doğru çıkıyoruz. Tabi denize oldukça yakın, arsa payı oldukça geniş bir villadan bahsediyoruz. Hakikaten birinci sınıf kaliteli inşaat işçilikle yapılmış. Değerli arkadaşlar, üst kata çıktığımızda güzel bir sahanlık alanımız var. Yani hall diyebiliriz. Burada da dolaplar yapılmış. Hani ekstradan malzemeniz olur vesaire buraya stoklayabilirsiniz. Koridordan direkt terasa çıkışımız söz konusu. Dördüncü odaya geçmeden hemen şurada bir banyomuz daha var. Genel banyo. Şöyle lambasını sanırsam evet buradan yaktık değerli dostlar. Gördüğünüz üzere burada da duşakabinimiz, tuvalet alanı, Hilton dolabımız mevcut. Ve terasa çıkışımız söz konusu. Hem koridordan terasa çıkıyoruz hem odanın içerisinde terasa çıkıyoruz. Şimdi dördüncü yatak odasının içerisine geldik. Çelik çatıdan yapılmış gördüğünüz üzere oldukça geniş, oldukça kullanışlı bir yatak odası. Işık aydınlatma için pencere, terasa çıkış için de sürgülü kapı verilmiş. Yaklaşık 16 metrekare bir yatak odasından bahsediyoruz. Terasımız oldukça kullanışlı ve geniş. Tabii giyotin camlar kullanılmış. Kış bahçesi olarak kullanabileceğiniz bir alan değerli arkadaşlar. Kumandalı sistemde istediğiniz zaman iç içe çıkıp yukarıya tamamen teras olarak da yapabilirsiniz. Kapatıp kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Ne yapmış burada? Arkadaşımız burada mutfak tezgah yerini hazırlamış. Altyapısını, pis su giderini, temiz su giderini hazırlamış. Elektrik sistemlerini kullanmış. Siz isterseniz buraya mutfak tezgahını da yapabilirsiniz. Ne yapmış? Burada karşıda elemi takılmış çatı kısmına. Her odada olduğu gibi burada da telefon, televizyon sistemlerini hazırlamış. Aynı zamanda Didim'de doğalgaz olmadığı için burada da ısı pompası yerimiz hazır. Isı pompasını koyduğum zaman kendim de evimde ısı pompasını kullanıyorum. Oldukça memnunum. Terasta zemin döşeme yine 60'a 120 porselen seramik. Hemen karşı tarafta Büyük Anadolu Otel'in plajı değerli arkadaşlar. Oldukça nezih, toplu taşımaya yakın, alışverişlere yakın, denize yakın. 300 metrekare arsa içerisinde 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu 300 metrekare arsaya sahip demiştim zaten.
Harika sıfır bir villa tanıtımı için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.